Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Aras, bir PUBG videosuyla da karşınızdayım. Bu videomda 4 vs 4 ambarda maça gireceğim PUBG'de arkadaşlar. İyi eğlenceler. Hazırsanız başlıyorum. İlk maçıma giriyorum arkadaşlar. Bizim takımda 48 seviyelik bir adam var. Güzel.
Şak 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 şak.
Evet arkadaşlar, hemen kapatacağım sesi.
Şak şak turizmin yavşakları.
Kapattım arkadaşlar. Ay.
Team match, let's go.
Başladı arkadaşlar. Evet. M762 aldım arkadaşlar.
The blue team has scored for the first time.
Bir önceki PUBG videolarımda da 4 vs 4 hep yanıma M762 alıyordum arkadaşlar. Tamam, aldık. Oo arkadaşlar, 4 bayağı iyi. 4 kişi almışız. Allah, ne oldu? Hiçbir şey anlamadım ha. Ama o 4 kişiyi de hiç ilerletememişiz işte arkadaşlar. Orada sorun var. Nerede adamlar? Nerede adamlar ya? Aa, nerede? Arkamda değil mi? Tamam.
Reloading.
Hayır. Yok artık, adam yanımdaymış. Arkadaşlar. Hiç görmedim valla. Allah adamı.
Killing spree for the blue team.
Nice shot.
Ah. Canımın dolması lazım.
Cover me.
Evet, şöyle hemen bir bakalım arkadaşlar. Nerede adamlar diye. Ay korktum. Neredeler ya? Aha, orada bir kırmızılık var arkadaşlar. Oo. Ya yanımdaki arkadaşım çekilse ben o tarafa gidiyordum saklanmaya. Öldüm onun yüzünden. Hareket edemiyorum. Niye edemedim? Şu an yürüyemedim. Evet. Aha, orada adamlar pusuya yapmış bekliyorlar. Oo. <laughs> Adamlar bayağı seri çalışıyorlar. Evet. Şuraya hemen saklanalım. Koş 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 run. Heh, tamam.
Hayır hayır hayır. Aa! İki kişi saldırdık adama arkadaşlar. Nasıl ölmedi yine de? Evet. Nerede adamlar? Yemin ediyorum birazdan tablet kasmaya başlayacak silah seslerine.
Killing spree for the blue team! The blue team in the lead.
Aha neredesin neredesin neredesin? Hayır neredesin? Hayır ya, nasıl adam ölmüyor? Nasıl ölmüyor? Kaç kez vurdum adama? Yok artık. Nasıl ölmedi? Hiçbir şey anlamadım. Ay nerede adamlar? Yanımda mı? Solumda mı? Ay ne oluyor? Arkadaşlar kendi kendime bir şeyler yapıyorum. Aa! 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 Adamlar güçlü arkadaşlar. Saklana saklana saldırmamız lazım. Zaten normalde de öyle olması lazım. Apaçık yerde saldırırsak anında ölürüz de. Yani bu takım şu anda güçlü. Karşı takım. Tabii biz de güçlüyüz. Şu an öndeyiz. Ana! Anam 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 anam. Aa! Tamam ölmüş zaten. Nerede adamlar ya? Ay arkamda mı? Nerede? <laughs> Ah tamam öldü. Aha diğer adam orada. Oo! Yok artık. Yok artık arkadaşlar. Canım bitti bitecek yani. <laughs>
Reloading.
Hadi hadi hadi. Aa nasıl ölmüyor? Hadi hadi. Gel buraya. Heh tamam öldü. Nerede adamlar? Aa nerede? Arkamda. Yuh yuh artık.
Killing spree for the red team!
Arkadaşlar. Bir de yok artık demem var. Seslerden kulağım patladı gerçekten. Neredeler neredeler? Aha oradalar. Aa! Arkadaşlar iki vuruşta ölüyorlar. Biz onlara 10 kez vuruyoruz, ölmüyorlar. Onlar iki kez vuruyor, biz ölüyoruz. Oo, yok artık.
Half of the match is over, and the blue team in the lead.
Heh tamam.
Great. You're about to win.
4 leş, biraz az leş aldım arkadaşlar.
The blue team is about to win.
Olsun ama bazı adamlarda da benim yarısını almışlığım var. Devamını adamlar aldığı için ben aldım sayılmadı. Evet. Biraz ileri gidelim. Hadi kazanabiliriz ya. İki kişi. Ah ah ah. Ah. Yes. Hadi son bir tane hadi.
Bence adamlar kabak gibi durmasın ortada. Çünkü bir kişi aldığımız anda kazanıyoruz arkadaşlar. Ah! Birinci Dünya Savaşı'na hoş geldiniz. Neredeler? Oh, oh. O ne? Saklandım. Ha, saklandığım yerin içinden mermi geçiyor. Tabii ki öyle bir şey olmuyor. Nasıl oldu diye sorguluyorum kendi kendime arkadaşlar. Kazandık mı? Aa, oyun kastı.
Blue team victory.
Heh, kazandık arkadaşlar. Hido 321 son darbeyi vurdu. Oo, adam yarısından fazlasını almış arkadaşlar. MVP 23 leş. Diğerleri kaç almış? Bir tanesi 8 leş almış. Bir tanesi 5 leş. Ben de 4 leş. Yani bütün oyunu Hido 321 götürmüş arkadaşlar. Evet. Kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yılbaşı teması geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yılbaşı yaklaşıyor. Gördüğünüz gibi arka plan da öyle. Yılbaşı temalı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bu videomda işte gördüğünüz gibi 4 vs 4 ambarda maça girdim ve kazandım. Gayet güzel bir video oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.